Elimizden geldiği kadar Sinop'u bu kadar sorun içerisinden çıkarmak için gerçekten sorumluluğumuz fazla. Az önce belediyedeydik yine bir sorunla alakalı. Allah'tan başkan yok. Yani başkan olmadığı için çözüyorum yani. Başkan olsa çözemiyorum. Görüşemiyorum.
Sinop kaderine terk edildi böyle yıllardır.
Bunlar bir meziyet değil ki, bu zaten senin mecburi görevin. Yani çöpü almak, suyu akıtmak, yolu süpürmek bir meziyet değil. Kadın adayı, Sinop'ta ilk defa mecliste grup olan bir partinin ilk defa Sinop'ta bir kadın adayı oluyor. Peki bir belediye başkanı, İş Adamları Derneği'nin gözünde nasıl olmalı?
Şimdi bir belediye başkanı bir kere Sinop'un halkın gerçekten tabanın kabullendiği birisi olmalı. 200 tane üye her gün bana bir şeyler soruyor. Belediyede şu sorunu var, valilikte bu sorunu var, burada bu var. Hiçbir yerde bulamazsınız siz bunu. Bakın bulamazsınız. Telefon numarası, iş yeri, adresi, daha detaylısını yapmıyor. Gidiyorsun yapamıyorsun. Bu sefer yapmayan başkan oluyor, yapamayan başkan oluyor.
Sadece sizin çalışmanız olmuyor. Orada bir ahenk lazım. Yani Sinop için her şeyi ortaya koyabilecek bir belediye başkanı lazım. Bizim hayallerimiz, planlarımız, projelerimiz bu adaylığı başvurduktan sonra olmadı. STK'lar da dahil olmak üzere kimseye belediyenin kapıları duvar olmayacak. En çok da esnaflarda takılıyorum. O kadar çok sorun var ki.
Boysek var, Sebze Hali var, Sinop merkezde yok. Esnaf yer bulamıyor, dükkan bulamıyor, dernekler orada. Şimdi hiç kimsenin yapmadığını biz burada yapmaya çalışıyoruz. 1200 tane Sinoplu STK var. Yani koltuğu kaybeden bir dernek açmış. Türkiye ortalamasının çok üzerinde. STK toplantılarına biz ilin mülki amirini çağırmaya başlayalım, dinleyelim. Belediye başkanı 3 aydan beri randevu vermiyor. Sinop'takiler konuşmamakla alakalı yemin etmiş.
Biz konuşacağız başkanım.
Biz de konuştuk. Artık bıktık yani. Gerçekten bıktık. Sinop'un 15-20 sene ciddi bir kaybı var. Sinop'un bir kere şu devletten 50 yıl alacağı var. Geriden gidiyoruz ya.
Fabrika kurmak istedi Sinop'a. Yer vermediler. Fabrika nereye kuruldu biliyor musunuz?
Buyurun.
Boyabat'a kuruldu. Organize olmuşlar. Yer vermiyorlar. Sinop'a bir şeyler yapılmasını istemiyorlar birileri. Belediye zaten bitmiş.
İstihdam. Yani benim için olmazsa olmaz. İş açabileceğiniz o kadar çok alan var ki. 30'a yakın proje var. Her biri doğru dürüst para harcamadan. Ya bunlar zor şeyler değil. Yeter ki yapmaya niyetiniz olsun. Kentsel dönüşümle İnce Dayı, Aslan Mahallesi, Kaleyazı var. Arka taraf. Onların dediği gibi de öyle dolgu molgu değil. Onlara da cazip gelecek bir kentsel dönüşümle şahane o yolu yapabilirsiniz.
Sinop bir tık level atlarsa kontrol elimizden kaçar algısıyla Sinop'u böyle dar bir kalıba sıkıştırmaya çalışan bir burada klik bir yapı var.
OSB'de yer arıyor ama vermiyor. Niye? Birinci fabrikası olduğu için ikinciye gerek yokmuş.
Biz Sinop için, Sinoplu için mücadele ediyoruz. Şuna hep bağırdık. Sinop'un yeni bir Sinop'a ihtiyacı var. STK ne yapıyor?
Derneğin
Amacı ne? Onu gördüğün an eğer doğru faydalı bir şey yapıyorsan o STK'larla her türlü işbirliği yapılır, her türlü destek verilir, her türlü destek alınır. Mantık bu.